Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Yeni bir kitapla inşallah tanışacağız. Cami-i Sagir. Bunda bu İmam Suyuti Rahimullah'ın derlediği bir eser. Hadis kaynaklarımızdan derlediği kısa birçoğu alfabetik sıraya göre derlemiş. İmam Suyuti Rahimullah bin dört yüz elli beş senesinde Mısır'da doğmuş. Yine kendisi orada da vefat ediyor. İmam Suyuti Rahimullah Hicri dokuz yüz on bir, miladi bin beş yüz beş yılında da vefat ediyorlar. Kendisinin tabi biz daha fazla hadisle iştigaliyle tanıyoruz bunu. Ama her alanda kendisinin yazdığı eserler var. Yani fıkıh alanında, hadis alanında, usul alanında, tefsir alanında, hatta Durrul Mensur diye bir tefsiri var. Tamamen rivayetlerle. Yine Celaleyn diye bir meşhur tefsir var. Kendisinin hocası vefat ediyor, tamamlayamıyor ve diğer kalan kısmını da kendisi tamamlamak suretiyle iki tane Celal'in, birisi Celaleddin el-Mahalli, diğeri de Celaleddin el-Suyuti tarafından derlenmiş iki Celal anlamına gelen Celaleyn tefsirini de yine İmam Suyuti Rahimullah ne yapıyorlar? Tamamlıyorlar. Cami-i Sagir isimli eserimizde on bin otuz bir hadis var. Kısa kısa hadisler alfabe, Arapça alfabetik sıraya göre, yani harf sırasına göre ilk harfinden itibaren alınmış bir eser. Allah Celle Celaluhu kendisinden razı olsun. Tabi bu eserde akaid, adab, tıp, tergib, terhip, ilim, dua, zikir, tevbe, istiğfar, şemail ve fazail gibi hadisler yer almakta. Esere uydurmacı ve yalancı kişilerin yalnız başlarına rivayet ettikleri hiçbir hadis alınmamış. Bazı alimlere göre ise eserde bazı mevzu rivayetler de bulunmaktadır. Yani uydurma denilen bazı rivayetler de bulunmaktadır bazı alimler. Eserde hadisler ilk kelimelerine göre, alfabetik sıraya göre alınmış. İmam Suyuti Rahimullah hadislerin son kısmına sah anlam-, sahih anlamında sah ifadesini koymuş. Yine ha ile hasen anlamında ve yine daif anlamında baş harfini dat harfiyle koymuştur İmam Suyuti Rahimullah. Hadisler dedik ki kısa kısa şeklinde alınmış. Bunun üzerine yazılmış şerhler var. En meşhur şerh İmam Münavi'nin Feydul Kadir isimli şerhidir ki bu önemlidir. Hatta birçok e, hadisin şerhini bulamadığımızda buraya müracaat ettiğimizde görüyoruz. Yani Garip olan bazı rivayetlerin, hadislerin şerhlerini ya buraya ya da Mirkatül Mefatih diye Mişkat'ın üzerine yazılan şerhlerde bulabiliyoruz. Molla Aliül Kari'nin, Allah ikisinden de razı olsun. Hadise başlayalım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize ne buyurmuş? Çeşitli hadisler dedik. İnnemel a'malu bin niyat ve innema likulli imri'in ma neva femen kânet hicretuhu ilallahi ve rasulih fehicretuhu ilallahi ve rasulih ve men kânet hicretuhu ila dünya yusibuha ev imra'atin yenkihuha fehicretuhu ila ma hacera ileyh. Tabi bu hadislerde hem sahabe atlanmış hem Efendimiz Aleyhisselam söylenmeden direkt hadisten başlanıyor. Çünkü İmam Suyuti böyle bir düzenleme yapmış. Hadis şöyle: ameller niyetlere göredir ve herkesin niyetinin karşılığı vardır. Kimin hicreti Allah'a ve Resulüne hicretse onun hicreti Allah ve Resulünedir. Kimin hicreti de elde edeceği bir dünyalığa veya evleneceği bir kadına kavuşmak içinse onun hicreti de hicret ettiği o şeydir buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Bu hadisimizi İmam Buhari ve Müslim ve diğer kaynaklarımızda da var. Burayla yetinen Allah Celle Celaluhu bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam'ın, sahabe-i kiramın, tabi'in ve tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amme yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.